Herkese selamlar. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Oyunumuzun adı Dawn of Man. Bir yandan açarken konuşalım. Şimdi oyun ne? Oyun mağara döneminden başlayıp köyümüzü diyelim, İnsanlığımızı geliştiriyoruz. İşte ufak tefek saldırılar vesaire oluyor. En son böyleydi. Yeni güncellemelerde ne oldu bilmiyorum. Burada bir bölge seçeceğiz. Genel olarak nehir yanı ve orman yanı yerler daha avantajlı oluyor. Bu bölgeler yani dağ tarafları sıkıntılı. Bu tarz bir yer bizim işimizi görür. Burası olur. Aksu Nehri olur. Buralar biraz daha tryhard. Ama biz burayı seçelim. Ne olur ne olmaz. Yerleşim adı önemli değil. Bu yerleşik var, göçebe var. Yerleşikte yapıları verip kaynakta başlıyorsunuz. Ya da onların hiçbirini vermiyorsa onların kaynağını verip siz seçiyorsunuz. Biz göçebe diyelim. Düzenimizi kendimiz oluşturalım. Bir yandan da oyun başlasın. Şimdi yani oyunda avlanmak, ev inşa etmek, efendime söyleyeyim teknoloji olarak gelişmek, craft, bir sürü şey var. Klasik map mi ya? Aynen. Bu oyunun klasik maplerinden biridir. Şimdi şöyle bir durduralım. Şu menüden aslında her şeyi görebiliyoruz. Bu hızı açayım şuraya. Efendime söyleyeyim hayvanlar olsun. Genel şu menümüzü açayım. Bahsedeceğim menüden size arkadaşlar. Gruplandırılmış kaynaklara göre kaynaklarımız zaten açık. Savunma ileride lazım olacak ama o da gözümüz aşina olsun diye burada açık kalsın. Buraya da hayvanlar ve taşı. Ha, daha fazla koyamayız. Tamam. Ne bu? Şunun yerine bu arada şey yapabilirmiş. Hayvanlar, taşıtlar. Tamam, burada varmış. Kaynak menümüz. İleride yapacağımız şu anda açık değil. Taşıtlarımızın olduğu menü. F1 yardım, F2 istatistikler, F3 kaynakların daha detaylı hali, F4 sınırlamalar. Yani mesela 10 tane dal parçası topladı mı daha toplamıyor gibi. Bu iş yükünde çok önemli bunu ayarlamak. Kilometre taşları. Bunları yaptıkça açılıyor. Achievement gibi düşünebilirsiniz. Savunmayı zaten gördünüz. Bu da teknolojiler. Şimdi teknoloji puanı için belli başlı görevler yapmamız gerekiyor. Şimdi o görevlerden bazılarını bulabilecek miyim? Şuradan şu arada tapta şöyle bir ilkel görünüş yeri var. Yani etraftaki hayvanları, ağaçları, madenleri vesaire analiz edip görebilmeniz için önemli. Çalışma alanları belirliyorsunuz. Bakın oynadıkça şey yapacağız, göreceksiniz. Biz sıfırdan başladık. Hiçbir yapımız yok. Kaynak olarak da neyimiz var? Az kaynağımız var ama dal var mı ya? Dal yok. Bizim şu anda burayı bir açmamız lazım. O zaman şöyle yapayım. İlk etapta çalışma alanı belirleyeyim. Ama bir saniye, bunları toplayacağı yer önemli. Onun için hemen depolama, odun yığını, kaya yığını yapıyorum. Evleri nasıl dizeceğime cidden karar veremedim. Alanım şu anda çok kısıtlı çünkü. Şöyle 1, 2, 3, 4 yaparız. Orada üstlerine tıklayınca şöyle öncelik verebiliyorsunuz. Ben şunlara bir öncelik vereceğim. Başlatacağım. 8x hızlı oynayabilirim.
Mevsim var. Kışa gelmeden birçok şeyi halletmemiz lazım. Burada iş yükü var. Bilgi. Bilgi için belli başlı şeyler yapmamız lazım. İşler yani şu kadar odun topla vesaire gibisinden. Şimdi başlayacağım. Etrafta hiç dal parçası toplayabileceğim yer yok mu ya? Burayı seçtim. Burada ne var? Bu galiba ben koymadım onu. Buraya 2 kişi veriyorum. 25 dal sınır olacak. Kaya yığını toplamamız gerekiyor. Depoda nasıl yer kalmadı ya? Kalır kalır. Şuraya öncelik ver. Şuna da öncelik ver. Kalacak yer olsun. Çakmak taşı. 7 kişi. 2 kişi oraya verdim. Gerisi inşaata gidecek. 2 kişi buraya verdim. 4. Balık. Balığa da bir kişi verdim. 15 tane toplasın. Düz taş. Düz taşa da bir kişi verdim. 15 tane toplasın. Ne etti? 2, 4, 5, 6. Bir kişi boşta, bir kişi de build yapar. Tamamdır. Şu anda iş yükü %100. Herkesin bir işi var. Bunu bitirdi mi iş azalacak. İş yükü. Bilgi puanım 2. Bunu bir yerden açıyorduk da arkadaşlar. Şu anda hatırlayamadım. Evet. Bunu yaptı, bunu yaptı. Okey. Balığı 2 yapabilirim. Çünkü yemek sıkıntısı yaşamak istemiyorum. Kışın çok sıkıntı oluyor. Bir an önce teknoloji puanımın birikmesini ve onları da belli şeylere harcamak istiyorum. Şu ilk etapta et kurutmayı açacağım. Çok önemli. Sonrasında kemikten aletlere vesaire geçebiliriz. Gördüğünüz gibi bir şeyler topladıkça, bir şeyler yaptıkça ekranı bulabilecek miyim ya? Burada bir yerdeydi ama. İpuçları, paneller. Tamam bunu biliyorum. İş yükü, çalışma rolleri, savunma, hayvanı, teknoloji. Devirler yani demir devrine kadar gidebiliyoruz. Önceden taş devri miydi acaba ya? Onu bilmiyorum. Tamam ya, o görevleri bir şekilde buldum mu şey yaparım. Bunları da işte boşta kalan kişiler kaynak geldikçe yapıyor mesela. Derimiz yok. Avlanacak malzeme de yok insanlarımızda aslında. Şöyle bir oyunu durdurdum Space'te. Yani gördüğünüz gibi bir tane ahşap mızrak var. Etrafta hayvanlar var aslında ama denesek mi? Şöyle yapayım. Avlan. Z ve C ile büyütüp küçültebiliyoruz. Şu alanda av yapılabilir. 2 kişi vereyim. İş yükü bir tık artacak ama mecbur. Şu anda çünkü yaz. Sonrası sonbahar. Sonrası kış. Bunların toplanması gerekiyor. 10 tane burada var. Taş 20 var. Efendim yavrum. Bilgi puanı. Tamam. Harca diyor yani. Hacı dayı diyor. Biz şimdi kurutmayı açacağız ilk etapta çünkü nerede? Depolamamada mıydı? Üretim. Toplanan gıdaları kurutmak bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Uzun ömürlü oluyor. Bozulmuyor. Ve biz balık, et gibi şeyler tüketeceğimiz için kurutma önemli. Daldan yapılıyor zaten. Dal sürekli toplanan bir şey. Balığımız var. Var. Etimiz var. Bunlar direkt asılsın. Buraya öncelik veriyorum. Yapıldıktan sonra da öncelik verirseniz bu arada. Buna öncelik veriyorlar. Yani kurutmaya öncelik veriyorlar. İşimiz biraz arttı. Çadır sayımızı arttırmamız lazım. 3, 6, 9. 2 kişilik daha kapasitemiz var. Refah ve itibar. Aynen. Geliştirmeler yaptıkça buralarda artacak. Oo, ne var burada? Ayı. İnşallah saldırmaz. Avcılar çalışıyor bu arada ya. Nerede yakaladınız? Aynen burada. Eşekleri avlayabiliriz. İş yükü artacak ama. Şimdi bir. Seni de bire çektim. Sonra burada alanların paneli var. Buradan hızlıca dal parçası. Bunu da bire çektim.
Yiyeceğe önem vermek istiyorum. Onun için balık ve ete abandırıyorum ki kurutma olsun. Abicim şuraya bir öncelik. Maşallah iyi avlıyorlar ya. Ben bu basit araç gereçlerle bu kadar hızlı et toplayacaklarını beklemiyordum. Şimdi kışa geliyoruz. Naneyi yedik. Şimdi burası bitti mi? Bitmedi. Şurayı bir öncelik verelim ya. 8x alalım. Fixtir bu artık. Dayı buraya da asalım. Şimdi kaç tane şey alıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo, bize çok lazım. Acele öncelik ver. 6, 12, 18. 3 tanesi anca kurtarıyor bizi. Bir daha avlanıyorlar. Şimdi odun depolama çadırı da yapılabilir aslında ya. Ben bu tarz şeyleri burada kullanacağım. Niye buna <laughs> karar verdim bilmiyorum ama kurutulmuş deri diyor mesela. Al başına belayı. Derimiz var mı ki kurutulmuş olsun ya? Yeni şeyler morali arttırıyor bu arada. Kaynak bolluğunda, deri kurutma yapmadık biz. Kaynak bolluğunda mutlaka yapmaya özen gösterin. Deri kurutma niye önemli? Ocak yapalım şuraya. Bir tane de zanaat tezgahı. Zanaat tezgahı ekipman yapmaya yarayan yer. Yani craft yapılıyor bir nevi. Bir nevi değil öyle. Şöyle bir yer yapmak istiyorum. Bizim ham derimiz var. Bu ham derilerin bu deri kurutma tezgahında kurutulması gerekiyor ki işleyip bir şeylere dönüştürebilelim. Şimdi buraya iki kişi vereceğim. Topluyor. Helal. Bir tane mi topladın ya? Yerin de var. Ağaç kesme açılsın zaten atlayacağız. Sıkıntı yok. Ve iki kişi verdim. Çakmak taşından ekipman yapacağımız için yatırım yapmak önemli şu etapta. Ama bizim taşçılar buna kazma gerekiyor. Ben kafama kusura bakmazsanız bir sokayım arkadaşlar. Geldi. Kışlık deri elbisemiz var Allah'tan. Şu etapta kimse katılmasın ya. Erken <laughs> katıldı. Şimdi abicim bana taş toplama lazım da yerden toplamalar lazım. O bu seviyede açılmıyor muydu ya? Kemikten aletler yapabiliyoruz. Hayvancı, artçı, sapan. Şunu yapacağım. Ağaç kesme neredeydi? Şurada balta mı? Aynen. Kemikten aletler yapacağız. Şurası bitince. Ama önce bir kışı atlatmamız lazım. Kışı atlatınca bunu yapıyor mu? Aferin. Ya taşımız yok. Tüccar da uğramadı ya. Hayırdır? Bu elle toplanan taşlar yok mu ya? Olması lazım diye biliyorum. Bu bakır. Bakayım bakayım bakayım. Allah Allah. Bu açtı. Kış atlatıldı. Güzel. Hastalıksız, kayıpsız bir kış atlattık. Hava biraz daha abanayım. Bir kişi geldi. Şu inşaatlar bitince zaten rahatlayacağız. Bir tane koyuyoruz. Yok. Bir tane bir tane veriyor. Bu iki taraflı olduğu için büyük ihtimal. Şöyle şöyle. Dayı sen ne oldu? Ha, et almaya gidiyormuş. Tamam. Yağmur bu. Yığınlar. A1'e çakmak taşı. Okey. Savunma ile şu anda işimiz yok. Saldırı raid yemeyeceğiz. Raid atan kimse yok. Nüfusumuzu arttırmak için çadır yapmamız lazım. Onun için de deri kurutmamız lazım. Kahpe tüccar niye uğramadı? Çakmak taşı. Niye acaba? Ha, bu megalitler ileride söyleyeceğim neye yaradığını da şu anda işimize yarayan bir şey değil. Allah Allah, biz taş toplayamıyoruz mu ya? 5 puan da şunu aç. Çakmak taşı aletlere geçelim. 8x.
Çakmak taşı toplanıyor. 20'de toplamışım. Da kalsın. Şu anda 20 tane yeter. İş yükü arttırmayalım. Balığı da 1'e düşüreceğim. Bir kişi toplasın. Heh, bana bunu ver. Şuraya bir öncelik alabilir miyim? Hadi bura bitmek üzere. Burayı yapalım da. Şu kurutmaların önceliği olsun. Asınlar sürekli buraya. Bunun hiç öncelik vermiyorum. Buraya öncelik. Asın kurusun, asın kurusun. Acaba ne kadar oluyor? %11, %14, %17, 3 3 artıyor. Saniyede 3 artıyor. Güzel. Hızlı hızlı kuruyor. Şuraya bir öncelik verdik. Ay mamut ama alet yok, yapacağız. Seride biraz dağınık ilerliyorum çünkü bu alanda normalde bu kadar ağaç olmuyordu. Kurulum konusunda biraz sıkıntı yaşadım. Car da geldi. Heh, düşük komisyonluymuş. Da kurutulmuş deri. Şuna ihtiyacım yok şu anda. Evet, bir kemik, panel, ekmek. Benim acil şunları almam lazım ama çakmak taşı vereceğiz. 32 değerinde ama çok mu düşüyor ya? Diğerleri aslında kurumak üzere. Ben şunu şöyle yapsam, aradan bir tane de et kaptırsam, ekmek taşımın da bir kısmını geri alsam, tamam, ekmek alabiliyorum. 22 22, okey. Açtım. Bunu niye yaptım? Çünkü kurutulmuş deri lazım aciliyetten. Bir yandan deriler kurutuluyor. Onlar yetişene kadar şunu tamamlasınlar istedim. Tamam. İş yükümüz çok. Derimiz varken çadır daha yapsam. Hatta bir çadır daha yanına eklesem. Burada benim ekipman yapmam lazım. Sonsuz bir döngüde. Yemek. Ahşaplara hiç bulaşmıyorum. Ama şunu yapmam lazım. Şöyle yapayım. İhtiyaç kadar yapsın. Kazma, mızrak, balta. Bunlar sürekli yapsınlar. Öncelik veriyorum. Buraya bir kişi otursun yap. Balıkçılık bir. Değil mi? Avcılığı düşüreceğim. Mecbur. Dur bakayım. Adam lazım bana. Şu açılmış. Sapan istemiyorum şu anda. Kızak yapımının temeli. Ya da köpek. Şunu yapmadan köpek ilk etapta bir işe yaramıyor. Yani sadece köpek geziyor. Saldıran olursa saldırıyor. Ama bunu da yaparsanız ava geliyor sizle birlikte hayvan. Siz seçemiyorsunuz. Otomatik köpek spawnlanıyor. Ben şu tabaklamayı açacağım burada. Eyvallah. Tabakhaneyi açmışız. Bakalım tabakhane ne? Üretimde büyük ihtimal. Ham deri işlenir bir hale getir. Şunun şöyle yanına yapalım. Öncelik vermeyeceğim. Önceliklerimiz burada. Buna da öncelik veriyorum. Kazmamız var. Bunu kazabiliyoruz. 20 taş. Çıkart. Şu menümüz neredeydi? Sınırlamalar. Okey. Buradan şunu %125, %125 yapacağım yünler açılana kadar. Bu ne demek? Yani nüfusunuz kaçsa %25 daha fazla yapıyor. Yani 10 kişilik kıyafet ihtiyacım varsa 12 tane yapıyor. 2 tane fazla yapıyor her zaman. Kıyafet çünkü eksik kalırsa sıkıntı. Ya hastalık hastalık kırılıyor ortalık. Dalı 30'a çekmeye gerek yok. 20 ideal. 20 20 20 vesaire. Ekipmanlar mızrak. 100 adet değil. 125, 150 değil. Yüzdelik mi? Heh, %20'si, %25'i. Bunlar 100 adet olur. Olur, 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 olur. Şu anlık bunlardan yana bir sıkıntım yok. Tamam.
Şuradan sadece şunu sürekli yapsın. Sürekli yapmasın mı? Bakalım ya. Şu anda ekipmanlarım neler? Neredeydi o? İnsan doğdu. Bunun büyümesi zaman alacak. Ama dalmal topluyor. Güzel. Çakmak taşı yok. Burada bitmiş. Çakmak taşı toplamamız gerekiyor. Direkt topla diyebilirim ya. Alan koymama gerekiyor. Ağaç kes. Çok iyi. Ama iş gücü çok artacak. Ama şu alanımızı bir temizlesek iyi olur ya. Alanı açmamız lazım. Mühim olan alan. Alanı bir açalım da nereye ne yapacağımızı görelim. Buraları şimdi kesecekler. Bir de tanen var. Ağaçlardan toplanıyor, belli ağaçlardan. Şey yaptım ya. Heh, bak tabakhanede daha dayanıklı hale getiriyor deriyi tanen sayesinde. Sınırlama koyma ya. Şu anlık yapmayacağız zaten. Ağaç kesmeye başladılar. Odun depolarımız dolacak belli. Depomuzda yer var hala. Konut yapalım abi bir tane daha. Ha, yok. Böyle bir tane daha yapalım. Hatta öncelik vereyim. Avlanmayı da arttırmamız gerekiyor. Kıştayız diyeceğim. Kışın av sıkıntı. Kışın 1'e düşürebilirim. Balık oranım azalmış. Balıkçılığı da şu anlık 1'de kalabilir. Hatta şunu 10'da yapabilirim. Bu yiyecek beni idare eder yani. Kışın ağaçlar kesilsin o zaman. Bu sayede alanımız açılır bir yandan. Ağaçları illa bu alana atarak da değil, şu şekilde de tıklayarak da kestirebiliyoruz. Bir saniye. Böyle bir saldıracağım ya. Ya da şu. Vur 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 vur. Oha nasıl kaçtı lan ya? Bak geliyor. Yok, saldırmıyorlar. Niye? Ha. Ekipmanlar da pert bu arada. Büyük ihtimal. Tüccar. Ne istiyorsun benden? Balık veriyorsun falan filan. Komisyonun da düşük. Bunu verebilirim. Odun bol bol olacak elimde. 10 odun karşılığında shift'e basarak 9 ekmeğini aldım. Bir de balığını aldım. Tabii. Doğru. Unuttum. Tamam. Hadi git. 10 bilgi puanı bir. 15'te orta taş devrine geçiliyor. Sapan bizi rahatlatır. Köpek de fena olmaz. Okçuluktan ziyade şunu yapayım. Köpekler avlanmada yardımcı olacak çünkü. Çakmak taşı nasıl yok ya? Şurada toplayayım dedim ya. Galiba şey olacak. Ben bunu hemen çakmak taşı topla deyip güzel bir alanda neresi olur? Başka yer yok şu anlık. Tamam, burayı bir toplayın abi. Taşı da alan ekleyeceğim. Tamam. 8x'le devam edin. Kışı bir atlatalım. Yiyeceğimiz var. Odunumuz var. Zaten ağaçlar kesiliyor şu anda. Yaza doğru şu ağaç kesilme işi bitsin. Kıyıdaki ağaçları da indiriverin. Şunları da indiriverin. Hızlı hızlı. Burada ne üretiliyor? Tamam. Bakayım, bakayım, bakayım. Bakın kesme, hasat etme, dövüşme. Avlanma, dövüşme falan filan. Şu kesme dediği avlanan hayvanları derisini yüzme, etini ayıklama falan. O işler için. Onun için önemli o bıçak. Yani o bıçak olmadan avladığımız hayvan öyle ceset olarak kalıyor. Pek bir işe yaramıyor. Şimdi deri olmadığı için harbiden deri yok. Tutulmak üzere. Çünkü av yapmadık. Av yapacağız. Ekipmanlar ne durumda gençler? Kazmaya vesaire geçmişler. Şuradan bakayım. 4 mızrağım var. 7 bıçağım var. Baltam var. Ben av alanına 2 kişi veriyorum. Kilometre taşı açılmış bu arada. Hayatta kal. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Hop şöyle düz. Biraz daha detaylandırsalar güzel olurdu. Kış atlatıldı artı 1 puan. Giysiler yapılır. Siz 8x'de şöyle bir devam edin. Şimdi bizim köpeklerimiz aynen. Bakın köpekler bize avda yardımcı oluyor. Yani ava gidenlerle geziyor. O ne lan? Beleş ya. Heh? Toplayın onu babacığım. Tamam iyisin iyisin iyisin. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Hop gel yavrucuğum. Tamam sakin ol. Büyüyünce geçer. 15 puan yapmam lazım. İkinci çağa geçmek için şu hız niye yavaşlıyor bilmiyorum.
Avcılık devam. O ne? Köpekmiş, tamam. Avcılık eşittir deri demek. Şurada çok güzel avlar var da. Sende ne var? Tamam, şu anda oraya odaklanmak istemiyorum. Taş nüfus 1. Çakmak taşı bitti. Bunun madeni yok muydu ya? Tamam. Burada toplamaya devam edebilir. Şu ağacı da bir kesin ya. Hadi. Ağaçlar bize aslında iş yükü yapıyor. Azaltalım. Şuna da gerek yok. Biraz iş yükünü azaltayım çünkü etmiyor yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demin orada 8. 5 yetişkin. Yaşlı, yaşlı, yetişkin, kız, çocuk, erkek, çocuk. 12. Galiba yaşlılar da öyle şey işlerde çalışmıyordu diye biliyorum. Tamam, gördük onu. Daha keçisi kaçsın. Çok güzel av var. Bir buralarda sen tek misin? Yok. Of of of. Bak. <laughs> İş yükü güzel bir düzeyde. Bunun için av bölgesini değiştireyim. Artırayım iyicene. Şuralara vereyim. 3 kişi vereceğim. Yemek niye çürüdü? Yeseydiniz ya. Ayıp ya. Mızrak yap herkes abi. Kemik zıpkın da yap. Bunlardan yapma. Üretimde şu anlık yapmamı gerektiren bir şey yok. Çadır yapacak derim yok. Şu anda harcamayayım o zaman. 6 oldu. Buna da geçeyim ya. Sapan çünkü şey olarak önemli. Bir taneden 2 tane veriyor. 1, 2, yok. 2, 4, 6, 8, 10 tane yapsın. Yani menzilli vuruyor. Güzel oluyor. İlan siz havlıyorsunuz bayağı. Avlıyorsunuz. Havlıyorsunuz ne? <laughs> Tamam. Bundan sonraki bir sonraki çağ. Ha, en azından temelleri açtım şu hariç. Ben bunu açarsam şey geliyor. Ne oluyor lan? Eyvah eyvah. Toplan. Bak bak, köpek saldırıyor direkt. Görüyorsunuz mu? Güzel. Deri çıktı. Güzel. Devam edin. O ne lan? Bir tane daha geldi. Direkt aldılar ya aşağı. Güzel. Ha, sana vurabileceğim biri var mı? Köpek saldırmıyor. Şu kaçmasaydı iyiydi ya. Kaçtı mı? Neyse git hadi git. Uğraşmayacağım. Bayağı deri çıktı. Hazır deri çıkmışken ben bir ev daha yapayım. Bak şöyle olabilir. Hilal şeklinde. <laughs> Sen neredesin? Yavşak. Komisyon ortalama. Nane yedik. Ha, ihtiyacım olan bir şey yok şu anda ya. Yani deri olabilir de 5 istiyor. Odun verebilirim aslında. Odunum bol. Hani bir deri 5 mi istiyor? 7, 14, 21. 21. Şu ahşapı verebilirim. Ahşap zıpkınla uğraşmaya gerek yok. Kemik yaptık zaten. 26 oldu. 28 oldu. Ah hadi git. Gücü. Bakalım. Hadi ya. Kötü oldu. Yaşlıymış zaten de. Neyse. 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 Derimiz bayağı var. Şu eve bir öncelik depomuzun durumu. Yani dolmak üzere gibi gibi. Depolama çadırı daha yapmayacağım şu anda. Meyve toplayın kısım. Burayı 2'ye çekiyorum. Bir avlanma daha buraya koyuyorum. Burayı 3 yapıyorum. İş yükümüz 80. Balıkçılık taşı 2, 15. %104. Tamam. Sonbahar. Kış. Tamam. Kışa kadar stoğumuzu yapayım. Taşımız ve çakmak taşı şurada toplanıyordu. Aynen. 5 tane kalmış gerçi ama başka çakmak taşı var mı etrafta? Çakmak taşı önemli ya silah olarak. İleride gerçi yeraltı madenciliği olunca bakır vesaireden de yapacağız ama çakmak taşı olmazsa kemikten yaparız. Kemiğimiz var mı? Kemik de yok. Eyvah eyvah. Tamam. İş yükü çok şey değil. Absürt. Kuyu kazma mıydı? Su açılıyor ama bizimkilerin moral biraz düşüyor. Bir saniye.